Tesadüf mü nüksetti aşk ellerimde? Damlar durur kaçınılmaz yaz yağmuru. Çok ıslandım, üşüyorum gözlerinden. Zoraki bir sevdada çaresiz sırılsıklam. Geçmişi sorma, yine zora koyma, beni bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan, beni bütünümle sev. Davetsiz misafirim, davetsiz misafirim. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım.
Seninle evlenmek için sabırsızlanıyorum.
Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım.
Ben de. Hem de çok.
Of, deli bir yaz yağmuru sevdan.
Hayatımdaki en güzel iyi kimsin.
Deli bir yaz yağmuru sevdan. Deli bir yaz yağmuru sevdan.
Sen de benim ve hep öyle kalacaksın. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Anne Onur'dan haber bekliyorum ben. Ev bakacağız da ben gelmeyeceğim yani, olur değil mi?
Tamam sen öyle yap. Hadi. Hadi. Ay ne güzelmiş. Hep buna yaptıralım.
Ay anneme bak. Şişt. Onur ailesiyle konuşabilmiş mi ablacığım? Ne yapmış?
Vallahi bana bir şey söylemedi.
Telefonda anlatacak hali yok herhalde.
Ay ablacığım yani ben biraz korkuyorum ha. Annem bu kadar sessiz falan hiç ayrı alamet değil yani ha.
Ama neden geriyorsun şu an beni? Niye stres altına soktun? Arayacak söyler yani.
Tamam ablacığım ama biz de merakta bırakma, haber ver yani.
Aynen bak merak ederiz, tamam mı?
Hadi bunları toplayalım hadi.
Hı. Aa. Kalbim. Haftaya da kocacığım yazarsın artık.
Ay pek romantik.
Ne yazacaktım ya? Enişte mi yazayım ben ona? Evleniyorum, adam kocam olacak çünkü. Neyse hadi ben çıkıyorum. Tamam hadi. Neler?
Bak bak bak, kocam kocam. Bilmem ne aşkım kalbim falan.
Evet. Bu senin anahtarın. Gerçi sen zaten bir şekilde giriyorsun ama lazım olur.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. O zaman açılışı yapalım.
Hadi yap.
Buyurun.
Onur?
Evdeki bütün eşyaları getirttim.
Ne zaman?
Dün. Artık acele etmemiz lazım yavaş yavaş. Nikahımız kıyılacak, sonra yerleşeceğiz ya buraya.
Vallahi çok iyi düşünmüşsün.
O zaman yerleşmeye başlayalım yavaş yavaş. Senin ilk tercihin mutfak olur herhalde, değil mi?
Yatak odası. Kıyafetler buruşmasın. Kıyafetlerim çok çabuk buruşuyor da.
Anlıyorum. Hadi başlayalım o zaman.
Tamam, o zaman ben şu botları çıkarayım rahat rahat. Şey yapayım.
Tamam. Dur bakayım nerede olacaktı?
Ha şu poşet olabilir. Bak onun içine bak. Alayım ben. Teşekkür ederim.
Dur sen eğilme, ben hallederim. Uzat ayağını. Hı.
Çok incesin.
Hı. Rahat rahat. Ver diğerini de.
Evet.
Evet.
Hadi.
Tamam sen yüklenme, yüklenme. Dur bu ağır.
Bir gelsen diyorum, beni çekip alsan çıkmazlardan, hiçbir şartım yok. Sadece tutsan kollarından ya. Yine çık yoluma, aldın aklımı ah. Dile benden sen ne istersen, bir ömür varım ben yaşıyorum. Sensizliğin zorluğunu bir şey duydun mu? Fark ettin mi yokluğumu yar? Yine çık yoluma, aldın aklımı ah. Dile benden sen ne istersen, bir ömür hazırım. Aşk mı lazım, dert mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Ayran içtik, ayrı düştük. Gülmek istedi şu kara bahtım yar. Beni özletme. Hadi artık aşk yolum küçücük sevda meleğim. Oh. Aşk mı lazım, dert mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Ayran içtik, ayrı düştük. Gülmek istedi şu kara bahtım yar. Beni özletme. Hadi artık aşk yolum küçücük sevda meleği. Hey. Aşk mı lazım, dert mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Ayran içtik, ayrı düştük. Gülmek istedi şu kara bahtım yar. Beni özletme. Hadi artık aşk yolum küçücük sevda meleğim.
Ne bu ilgisizlik ya?
Nasıl yani?
Hiç sarılmıyorsun falan.
Canım iyi de ben ne zaman sana hamle yapmaya kalksam sen kendini geri çekiyorsun, istemiyorsun. Ben de sabırla bekliyorum. Yani nasılsa yakında evleneceğiz ya.
Hı. Anladım. Ama ben seni özledim.
Ama yani yapacak çok işimiz var. Hadi hayatım sallanmayalım. Hayatım ne yapıyorsun? Niye attın şimdi bunu? Niye fırlattın bunu?
Hayatım iyi misin sen? Öyle hızlı hareketler yapıyorsun ya.
Ya iyiyim. Romantizmi bozma.
Pardon. Bu sefer kaçmana izin vermeyeceğim ama.
Kaçmak isteyen kim?
Hı.
Hı. Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Hı. Evimizde eşimin elinden ilk kahvem de geldi. Çok güzel.
Bak Onur, seninle bir anlaşma yapalım.
Yapalım.
İşte ne kadar yoğun çalışırsan çalış, eve ne kadar yorgun gelirsen gel. Hep bu kahveyi baş başa içip sohbet edeceğiz bu evde, tamam mı?
Söz sevgilim. Ne? Emir Bey gelince pabucum dama atılır mı acaba?
Yo. Yani benim bütün günüm onun olacak zaten.
Bütün gecelerim de benim.
Evet, senin. Neden hala konuşmadı ki? Kesin kötü bir şey var. Ama öyle olsa... Yok yok, bütün gün gayet iyiydi. Onur, şu kahveyi koyar mısın?
Efendim?
Ben sana bir şey soracağım. Bak beni yanlış anlamanı istemiyorum ama... Annenle konuşabildin mi?
Evet konuştum.
Ne oldu peki? Ne olur hallettim de. Her şey o kadar güzel gidiyor ki. Hiç gerilmek istemiyorum.
Merak etme hallettim.
Ya gerçekten mi? Çok mutlu oldum.
Ben de çok mutlu oldum canım. Artık gerilme sen de. Tamam mı? Kapatalım bu konuyu, geçmişte kalsın.
Tamam. Kapatalım. Ay Onur, çok mutluyum. Hafta sonu evleniyoruz. Her şey yoluna girdi. Daha ne isterim ki ben ya?
Ay ne uyuması ya? Ne uyuması ya? Uyuyabildim mi ben anne? Uyuyabiliyor muyum sanıyorsun?
Ay, ay canım benim işte.
Heyecandan uyuyamıyorum.
Ay doğru.
Abla ya vallahi hala evlenebileceğine inanmıyorum.
Hadi. Ha. Ay.
Vallahi ben de bu imzayı atana kadar inanmayacağım.
Yok yok, bu sefer gerçekten evleneceksin çünkü geçen sefer böyle olmamıştı. Geçen sefer böyle yüzünü asıyordun sen.
Ay öyle de yalnız ben bir fena oldum bak şimdi.
Aa, abla bari sen yapma Allah aşkına. Bak ay
Yapma. Yapma.
Bak
ağlıyor.
Yok yok.
abla ağlamak mı ağlamak yok. Hep böyle yapıyorsunuz bir şey çıkıyor.
Evet.
Bırakın da evlensin ablam ya.
Ay eskiden ne yapardık hatırlıyor musunuz? Morallik ve ağlamak yok. Hey!
Sevgi
Hadi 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 hadi.
Allah kulağıma.
Hadi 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 hadi. Şşt, oyalanmayın. Yoksa evlenemeyeceksin kızım, bir an evvel hazırlan. Hadi çocuklar.
Vallahi ben geç kalmaya falan hiç niyetli değilim yani. Artık bayılmakmış. Yok efendim biraz düşüneyim evet derken falan bunların hiçbiri olmayacak. Hiçbiri. Siz de beni hazırlıyorsunuz. Hadi. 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 Hadi.
Tamam tamam tamam. Hot, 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 hey.
Faydasız nasihatler ne söylesem boşuna, şu divane gönlüm rüyada. Sanki başka dünyadan ışınlandı dünyama, o uzaydan ben Alaturka. Yüreğime sorsalar hapis kalmış burada, kaçacak ilk çıkan fırsatta. Beni kurtar Allah'ım daha çok tutulmadan, gözlerim ışıklarında. Yandım bir yare, bulsak bir çare. Ah onu istiyor gönül deli divane. Ah onu istiyor gönül deli divane. Yandım bir yare, bulsak bir çare. Ah onu istiyor gönül deli divane. Ah onu istiyor gönül deli divane. Yandım bir yare, bulsak bir çare. Ah onu istiyor gönül deli divane.
Ah onu istiyor gönül, deli divane. Bak taş koyuyor herkes yoluma, kaldım bir çare.
Yakışıklı, hazırsan gelebilir miyiz?
Tabii babacığım, gelsenize.
Ne kadar yakışıklı olmuşsun. Yani gerçi hep yakışıklısın da. Ay bizim oğlumuz.
Oğlum, bak doğduğun günden bugüne kadar hep göğsümüzü kabarttın. Hep bizi gururlandırdın. Yani senin gibi bir oğula sahip olduğumuz için çok şanslıyız ve hep şükrediyoruz. Bugünden itibaren yeni bir hayata başlayacaksın. Dileriz ki bütün bu yeni hayatında güzellikler, başarılar senin olsun. Unutma bak, hep yanındayız ve seni çok seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum babam.
Canım. Mutlu ol. Çok mutlu ol yavrum. O kadar hak ediyorsun ki.
Hep beraber inşallah sultanım.
Apollo, bu ne yakışıklılık.
Sen de çok şıksın dayıcığım yine.
Hazırsak çıkalım mı?
Hadi çıkalım.
Hadi bakalım. Allah, gel anne.
Sana. Ta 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 ta.
Ay bu ne? Anne sana inanmıyorum.
Beğendin mi?
Beğenmek ne kelime, bayıldım.
Gerçekten mi? Kız riyakarlık yapmıyorsun değil mi?
Yapmıyorum.
Ağlama ne olur. Ne olur ağlama. Çok fenayım ben. Bak bu lale demek. <laughs> Hadi
Ay ben takayım o zaman.
Yavaş tut, yavaş tut. Ay dur şunu da ben takayım. Ay. Ha, bir dakika.
Ay vallahi benim kardeşime her şey yakışır ve feda olsun vallahi.
Abla bu da eniştem için. Düğünde takacak.
Anne çok güzel. Ne gerek vardı bu kadar masrafın arasında?
Benim çocuklarıma canım feda be. Az bile bunlar. Daha fazlasını yaparım. Da kızım sakın evleneyim evleneyim deme şimdi biraz. <laughs> Çok borcumuz var.
Anne.
Canım bir tane.
Ay sinirlerim bozuldu.
Ay yok yok yok. Yok yok hiç çok iyiyiz. Mükemmeliz. Mükemmeliz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.